Ölürken çocuklarımı unuttum. Küçük deniz kirpikleriyle sabah, denedim bütün sabahları. Sana sürgünümün şarabını bıraktım al. Mumlarını güzelliğin ve hiçliğin. Bir de kaygumun soluk ellerini. Denedim bütün ölümleri. Ama görmedim büyülü ağaç. Ezilmiş sevdaların giysileri. Sana ayrılığın yayını bıraktım al. Bir de adını bilmediğim gökyüzünü. Lamalar gibi koşar bozkırda. Oysa ölümsüzlük şuracıkta. Kar güneşi gibi doldurmuş odayı basit, anlamsız ve tek başına. Ayaklarım hayvan, üstüm başım bitki. Denedim bütün vakitleri al. Başka türlü geçmeyen bir vakitti.